Bugün pazartesi. Pazartesi güzel Yalvaç'ımın pazarı. Gidip doğal sebze meyve almalı. Dost görürsün, onunla sohbet olmalı. Pazartesidir güzel Yalvaç'ımın pazarı. Yoğurt pazarında satılır doğal ürün. Salulu getirmiş camız kaymağı görün. Kese yoğurdu leziz, alın eve götürün. Pazartesidir güzel Yalvaç'ımın pazarı. Yerli ürünler pazarda satılır, alalım. Mercimeği, sarımsağı Çaltılı'dan aldım. Gemenin üzümüne, pekmezine sarıldım. Pazartesi güzel Yalvaç'ımın pazarı. Pazarcı bekliyor gelsin diye müşteri. Giyside mekan eski hastane caddesi. Anlatan önünde tabak, bardak, iğnesi. Pazartesi güzel Yalvaç'ımın pazarı. 38 köyümün gelir hepsi alışverişe. Buğday, nohut, mercimek, fasulye. Satılacak ürünler bilirsin ne, nerede. Pazartesi güzel Yalvaç'ımın pazarı. Zere pazarında bulunur bakliyat. Doğaldır hepsi, ister al istersen sat. Bulamazsın eskilerden kalmış bayat. Pazartesidir güzel Yalvaç'ımın pazarı. Çınar altında verilir sohbet için mola. Hasbihal etmek için dostlar bir arada. Doyulmaz çayın, kahvenin, ayranın tadına. Pazartesi güzel Yalvaç'ımın pazarı.